Hadi kalkın çünkü yorucu geçen bir günün ardından benimle gece rutini yapmaya geliyorsunuz. Eve girer girmez yaptığım ilk iş Ala'ya mama vermek ve onu birazcık öpmek. Tabii ki de balığım meraklıyı unutmuyorum. Bu arada son zamanlarda herkes sevgilisine beta balığı alıyor ama beta balıkları normal fanusta yaşayamaz. Melih de bu balığı bana bilinçsizce aldı, o da bilmiyordu. Yaşaması için ona özel akvaryum oluşturmamız lazım. Bu arada kaynakları yeni çıkardığım için kendi saçlarıma biraz bakım yapmak istedim.
Bu Olap
Olaplex No üçün daha iyi etki etmesi için bir beş on dakika önce No sıfır sıkmamız gerekiyormuş. Kaynaklarım hazır çıkmışken hemen denemek istedim. Ve No üçün içinde az kaldığını düşünüyordum ama yarısı falan kalmış. Ben yanlışlıkla bütün Olaplex'i bitirip kafama sürdüm. Bunlar kafamda beklerken dedim ki biraz kendime vakit ayırayım. Ve anti stres çayı hazırlayıp kitap okumaya geçiyorum. Bu arada bu Kızıl Veba kitabına da yeni başladım. Sonrasında güzel bir duş alıp geliyorum. Yorucu bir günden sonra eve gerçekten böyle bir duşun hayaliyle geliyorum. Siz de benim gibi misiniz yoksa duşu sabah alanlardan mısınız? Bu arada saçlarım dinlensin diye bir hafta kadar falan kaynaklarımı çıkarttım. Sizce kısa saçlı mı daha iyi yoksa uzun saçlı mı? Ama benim gönlüm gerçekten uzun saçtan yana. Zaten sen de olmayanı istersin ya özellikle. Aynen o durum. Bu arada benim sanırım melatonin bağımlılığım var. Onu içmeden uyuyamıyorum. Son bir yıldır falan her gün tüketiyorum maalesef. İki günde bir de yastık kılıflarımı değiştirmeyi de ihmal etmiyorum. Üçüncü gün değiştirmezsem yüzümde bir anda sivilceler çıkıyor. Bu arada Kimler Geldi Kimler Geçti'nin ikinci sezonu gelmiş. Çok sarıyor. Birkaç bölüm izleyip gece rutinimizin sonuna geliyoruz.
Yo.
Ala'yı da yanıma alıp hemen güzel bir uykuya hazırlanıyorum. Gece rutinim bu kadardı. Öptüm.